Yazın, beşinci ve son soru. Akşam sefası bitkisinin kalıtım şaması.
Ulan bu sualin kopyası hiçbirimizde yok. Ne yapacağız?
Bilmem.
Boncuk, son soruyu biliyor musun?
Konuşmak yok, sağa sola bakmak yok, sıraların altına eğilmek yok, alırım kağıtlarınızı, dikkat! Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, başla! Dün kopya çekmeye kalkmayın. otuz yıllık öğretmenlik hayatımda bir tek kopya çektirmedim ve çektirmem de.
Hiç çektirmez. Kirpi,
Ne var? Şu soruları Hafize anneye yollayın.
Hababam sınıfı kopya çekermiş ha, hadi çekin de görelim bakalım.
Kim var döşemenin altında?
Fen şubesinden Kemal, bir paket sigaraya tavladım.
Ne var senin, hasta mısın?
Hayır, değilim.
Ee, bu havada niye palto giydin hı?
Ee, hastayım hocam, üşüyorum.
Geçmiş olsun, bana kül yutturacak talebenin, benim dersimde kopya çekenin, alnını karışlarım, kıpırdama!
Ustanıza! Kaldır ayağını!
Ya, lan güdük, kopyayı ters yazmışsın, ne bok yiyeceğim?
Şşt, hoca bakıyor!
Eşol eşek!
Aferin, bakın ne güzel yazıyorsunuz. Demek ki çalışınca oluyor.
Çok çalıştık hocam, hiç uyumadık değil mi?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ee, ellerim mürekkeplendi de hocam. Son suali yazdım al. İt oldu, it sigara içiyor şimdi.
Sen!
Ben mi hocam?
Evet sen, kaldır ellerini! Kıpırdama, bir şey yuttun sen!
Evet efendim, yuttum, şeker.
Hocam, affedersiniz rahatsız et.
Oo, hoş geldiniz Mahmut Bey.
Yazılı yoklama yapıyorsunuz galiba.
Evet, kıpırdamayın! Alışmışlar başka derslerde kopya çekmeye ama ben adama göz açtırmam. otuz yıllık meslek hayatımda bir talebe bile kopya çekemedi daha. Hadlerine mi düşmüş? <laughs> Kıpırdamayın!
Hocam, müsaadenizle iyi çalışma.
Teşekkür ederim. Benim dersimde kopya çekenin alnı karışlarım.